Tarık abi, Risale-i Nur hizmeti yaptığınız e, sürece başınızdan hiç bir hadise geçti mi?
Efendim buyurun.
Yani karakol, baskın, mahkeme gibi e, bir hadise yaşadınız mı?
Geçti, evet. Çok büyük hadiseler geçti. Ben arada Diyarbakır, Diyarbakır'a giderdim, Malatya'dan gidiyordum.
Evet, onları alayım.
Orada ağabeyden irtibat ediyordum. Oradan kitaplar alıyordum. Bana ayrıca başka yerden de Risale-i Nur'lar geliyordu.
Hmm.
Geliyordu. O Risale-i Nur'ları ben Diyarbakır'dan ekstra aldım. Risale-i Nur'ları getirdim Malatya'da dağıtırdım.
Hmm. Hmm.
O zaman dağıtırken de biz çanta mantayla taşıyamazdık.
Hmm. He. He.
Şeyleri de bırakamazdık kitapçılara şimdiki gibi. O zaman koltuğumuzun altına biz böyle Risale-i Nur'ları Söğütlü Camii'nde, Malatya'da birçok kahvelerde oturur, onları bu işlerle ilgilenen Müslümanlara o kitapları dağıtırdık.
He. He. Hmm. He.
Tabii bu, hatta bir günde ben Diyarbakır'dan haber aldım ki Mehmet Kayalar Bey, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerini camilerde okumasına karar vermiş.
He.
Orada okuyorlarmış. Ben de hemen, ben de hemen o Söğütlü Camisi'nde Malatya'da aldım bir risaleyi. İkindi namazı hemen orada ondan sonra ikindi namazını kıldıra ben cemaat dedim beş dakika, beş on dakika bir müsaade edin ben size bir şey okuyayım.
He. He.
Hemen aldım yeni basılan Risale-i Nur'dan aldım okudum. Tabii bu hal hemen doğru. Bazı münafıklar var tabii camide, Resulullah zamanında münafık olur da bu zamanda olmaz mı?
He. Tabii.
O zamanda da vardı.
Evet.
Hemen Müftü Bey'e gidiyorlar, şikayet ediyorlar. Hemen emniyete gidiyorlar.
He. He.
Tabii benim Müftü Bey çağırdı. Müftü Bey.
He.
Daha evvel biz Pehlivan Osman ve bazı arkadaşlarla Müftü Bey'i ziyarete giderdik.
He.
Ve o da hatta bizim üstadın eserlerinden Risale-i Nur'ları götürürdü. Çok nüma, şey bir, alim bir kimseydi ve üstadı da severdi.
He.
Mehmet Kayrar ağabeylerle de irtibatı vardı. Onun kitaplarında okumuş, öyle bir zattı. Bana dedi kardeşim senin hakkında şikayet var. Sen dedi camilerde okumuşsun. Dedi sen bunu dedi ekseri dedi münafıklar yatsı namazına, sabah namazına gelemezler.
Hmm.
Dedi, sen yatsı ve sabah namazlarında oku.
<laughs> Güzel.
Dedim, dedim efendim yatsı sabah namazlarına fakat dedim bu etraftan ben istiyorum Malatya'dan köylerden de geliyorlar. O ikindi namazı köylerden geliyorlar alışverişe.
He. Hmm.
Onları da dinlemesini istedim. Peki dedi öyleyse sana köylere şey vereyim dedi. Vesika köylere git dedi.
Maşallah.
E dedim ben alim değilim. E dedi ya Risale-i Nurlar var ya. Dedi, al Risale-i Nurları oku.
İsmi, ismi neydi o müftünün?
<laughs> İsmini hatırlayamıyorum.
İsmini hatırlıyor musun? He.
Elazığ'da Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Öldü sonra çok ağabeyle de çok irtibatı vardı.
Maşallah.
Dedi kardeşim yani bunu da böyle şey edebilirsiniz dedi.
Maşallah. He.
Sonra bir günde yine emniyetten baskın geldi evime.
He.
Emniyetten geldiler.
Sene? Sene?
Sene o da elli sekiz falan var. elli sekiz veya elli dokuz.
He. Evet.
Evet, o senelerde eve baskın ettiler tabii.
Evet. He.
Evde aradılar. Fakat ben gelen büyük kitapları üst yerde bir yere, odanın bir yerine saklıyordum.
Hmm. He.
Fakat başka yerlere de bir tane bir kitap bırakıyordum ki gelirlerse o kitabı alsınlar da o büyükleri Şeye ulaşamasınlar.
Evet.
Yer hepsini birden götürmesinler.
Hmm.
Geldiler hakikaten o kitabı aldılar götürdüler.
Hmm.
Beni de götürdüler emniyete.
Hmm.
Emniyete götürdüler. İşte bazı şeyler sordular. Müçtehit nedir?
Mah- mahkemeye verdiler mi?
Nedir? Ben dedim yok. Daha o zaman mahkemeye vermediler.
He. Hmm.
Ondan sonra beni o şef, emniyet şefi müdüre teslim etti.
Hmm. Hmm.
Bir polisten müdüre teslim etti.
Hmm. He.
Müdür aldı. Emniyet müdürü. Ben aldı, indirdi aşağı. Bodrum'a indirdi.
Allah Allah.
Bodrum'a indirdi.
He.
Elini aç dedi. Elimi açtım. Jopla. Joplar da o zaman yeni çıkmış. Jopla bu elime, o elime, o elime.
He. Dövdü.
Çirkinlik yok ama öyle bir acıtıyor ki.
He. He.
Dövdü, dövdü. Ben de o zaman dövdüğümden la ilahe illallah demişim. La ilahe illallah. Ya darda bir şekilde. Neyse ben çıktım oradan. Ondan sonra tabii geldim şeye.
He.
O emniyetin birinci şube şefine. Şube şefine geldim. Geldim ona dedim ki o aldığınız kitabı dedim ben şey diyorum. Ya dedi şuna bak ya. Bu kadar iş oldu başından geçti. Halen daha kitap derdinde. <laughs> Dedim, tabii ya benim o kitabımı alıyor.
He.
O kitabı da aldım. Ondan sonra eve gittim. Eve gittikten sonra bu da onunla ilgili.
He.
Bizim bir komşumuz vardı. Onun oğlu emniyette çalışıyormuş.
He. He.
Sivil bir memurmuş. O gelmiş.
Hmm.
Annesine demiş anne bizim komşu demiş. Tarık Bey demiş. Aldılar demiş getirdiler. Sopalar attılar ellerine demiş. O ellerini suya soksun. Şey suya, tuzlu suya soksun.
He.
Tabii ben aileme söylememiştim. Ailem sonradan duydu. O zaman Saray Mahallesi'nde oturuyorduk.
He.
Ya şeyde, Malatya Saray Mahallesi'nde oturuyorduk.
Hmm.
Kirayla oturuyordum orada. Ondan sonra bu da bu şekilde şey etti.
He.
Sonra ayrıca da